Cemil ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
İffet, affedecek misin beni? Sana soruyorum, affedecek misin beni?
Oğlum, ne oldu?
Birden alev aldı Ahmet amca.
İffet! İffet! Hortumu tak, suyu aç, hadi! Salih! Cemil! Ne oldu arabaya?
LPG'den herhalde. Gaz kaçağı yapmış Salih amca.
Aç suyu! Asuman itfaiye haber verin hemen!
Ersin, Cemil'in arabası mı yanmış? Mahallede herkes konuşuyor.
Bilmiyor musun Feyyaz? Araba dün gece alev almış. Söndürene kadar akla karayı seçmişler.
Cemil'e bir şey olmuş mu?
Yok. Allah aşkına Cemil'de bir şey yok. Ama araba fena. Biliyorsun taksi bitmemişti daha.
Nerede şimdi?
Sanayiye gitti. Kerim Usta'nın yanına. Gelir birazdan. Hah, geldi işte.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Feyyaz.
Anlatsana usta. Nasıl oldu? Nasıl yandı araba?
LPG'den. Gaz kaçağı falan vardı herhalde.
Biz beraber yaptırmadık mı LPG'lerin bakımını? Nasıl kaçak yapar? Bir arıza olsaydı çıkardı kontrolde.
Ben yaktım lan arabayı.
Sen mi yaktın?
Manyak mısın oğlum sen?
İffet beni affetsin diye yaptım. Kimseye söylemek yok ha. Hele Salih amca kesinlikle duymaması gerek.
Tamam.
Beyler bana müsaade. Ben kaçtım.
Oğlum kıza kendini affettireceksin diye araba mı yakılır lan? Sen aklını peynir ekmekle mi yedin?
İffet'e bu dünyada daha değerli bir şey olmadığını göstermek istedim Feyyaz. Evlenme teklifi ettim lan.
Ciddi misin? Aferin lan. Sonunda aklın başına geldi demek.
Sen haklıydın be Feyyaz. Büyük hayvanlık ettim İffet'e. İnşallah beni affedersiniz.
Ne affetmesi lan? Sen benim kardeşimsin.
Sen de benim kardeşimsin. Aslan kardeşim benim.
Araba ne olacak? Ne yapacaksın?
Kerim Usta'ya götüreceğiz. Hesap kitap yapacağız. Bakalım ne tutacak. İşçilik mişçilik.
Cemil, parayı nereden bulacaksın?
Yemişim parasını oğlum. Parayı düşünecek halde değilim şimdi. Yeter ki İffet affetsin beni. Ondan başka bir şey düşünmüyorum oğlum.
Alo?
Hiç mi merak etmiyorsun be sen beni? İnsan bir arayıp sorar ne yapıyorsun, iyi misin der.
Beni arayabildiğine göre iyisin demektir.
Teklifime cevap vermedin hala.
O kadar kolay değil Cemil. Öyle kolay affedilmiyor.
Arabamı yaktım kızım senin için. Daha ne yapayım?
Kapatmam lazım, otobüsteyim ben.
Dur dur kapatma. Bugün buluşalım o zaman. Oturup konuşuruz.
Çalışıyorum. Biliyorsun, gelemem yani.
Ne yapalım o zaman? Madem gelmiyorsun. Ben gelirim senin yanına. Saçların da çok güzel olmuş bugün.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapalım kızım, arabamız yok artık. Bundan sonra senin gibi otobüse talim edeceğim ben de. Oturabilir miyim yanına? Daha ne kadar koşturacaksın benim peşinden? Hem teklifime de cevap vermedin.
Üstüme gelme Cemil. Benim biraz zamana ihtiyacım var.
İyi tamam. Akşama kadar düşün sen o zaman. Bak bir sürü de zaman verdim sana.
Üstüme gelme diyorum, sen ne yapıyorsun?
Tamirhaneden arıyorlar araba için.
E açsaydın.
Sonra konuşurum, önemli değil.
Benim burada inmem gerek.
Cevap vermedin. Buluşuyor muyuz akşam? İffet amma inatçısın ha.
İyi tamam.
İyi balıkçıda o zaman.
Tamam.
Cemil. Parçalar işçilik toplam 9000 küsur ediyor. Yani yuvarlak sana 9000 liraya olur.
E başla o zaman. Sigorta ödeyecek hepsini.
Önce sigortadan gelip bir baksınlar, ben sonra başlarım.
Ya yarın gelecekler işte, konuştum ben. Sen rahat ol, parçalarını falan al usta. Ya 40 yıllık müşteriniz, sana yamuk yapacak halimiz yok ya.
İyi sen bilirsin. Bir durum olur da sigorta ödemezse senden alırım ha.
Ya tamam be usta, amma uzattın ha. Bir yere kaçtığımız yok. Bir terslik falan çıkmayacak diyorum sana, merak etme.
Oo, heder olmuş güzelim arabaya. Kolay gelsin usta.
<laughs> Ersin, ne arıyorsun lan sen burada?
Arkadaşımız otobüslerde sefil olmasın diye kıyak yapalım dedik.
Eyvallah kardeşim benim. Usta biz kaçıyoruz o zaman.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi.
Cemil, Feyyaz'ın yanında soramadım. Sen ne ayaksın abicim, neyin peşindesin?
Niye ki oğlum?
Evlenmem diye kendini paralıyordun. İffet'e evlenme teklif etmişsin. Hadi onu anladık. Arabama dokunanı yakarım diye herkese ayar veriyordun. Kalktın kız için arabayı yaktın. Ne iş?
İffet beni başka türlü affetmeyecekti çünkü. Olsun oğlum. Bu vesileyle araba sıfır gibi olacak. Benim cebimden de 5 kuruş para çıkmayacak. Sigorta da çatır çatır ödeyecek parasını.
Sigorta mı ödeyecek?
Tabii oğlum.
Ulan kendi yaktığın arabanın parasını niye sigorta ödesin? Senin bujiler meme yaptı anlaşılan.
<laughs> Merak etme koçum, Cemil abin o işi de halledecek.
Nasıl halledeceksin? Usta bana da bir anlatsana bir zahmet.
Yakın bir arkadaşım var işte, sigorta şirketinde çalışıyor. Benim arabanın sigortasını da o yapmıştı. Halledeceğim dedi.
Abi sen yine bir alengirli işler peşindesin ama inşallah bir yamuk olmaz.
Ne o mu olacak oğlum? Çok yakın arkadaşımız diyoruz. Hallederim derse hallederim. Allah Allah. Selamünaleyküm. Beyazım ne haber?
İyidir Cemil'im, senden ne haber? Ne oldu? Ne diyor Kerim Usta?
9000 kağıt istedi lan.
Yapma ya. Bir arabanın tamamı o kadar etmez. Nasıl ödeyeceksin?
Onu da ayarladık oğlum. Sigortacı arkadaşımız var herhalde, merak etme.
Ya Cemil'im, o işler o kadar kolay olmuyor biliyorum ben.
Cemil ne yaptın? Ne oldu araba?
Kerim Usta'ya bıraktım Salih amca. 10-15 güne kadar çıkar dedi araba.
Cemil ben plakayı başka bir arkadaşa veriyorum. O çalıştıracak. Boş durmasın, haybeye para kaybetmeyelim. Senin araba çıktıktan sonra da bakarız artık. Kısmet. O zaman durum ne olur bilemem yani. Bozulmaca, darılmaca yok. İş başka, ahbaplık başka. Burada ticaret yapılıyor nihayet.
Haklısın Salih amca.
Hadi tekrar geçmiş olsun.
Tamam Salih amca.
Ulan bir insan parayı bu kadar mı çok sever arkadaş? Onca yıldır burada çalışıyoruz, adamın ipinde değil.
Bunlar böyle zengin oluyor oğlum işte. Bak biz de sürünüyoruz. Bak her şey adamın iki dudağının arasında. Şimdi gelse bana yarın çalışmayacaksın, plakanı da duvara asacağım, karşısına da geçip mis gibi çay içeceğim dese. Hiçbir laf söylemeye hakkım yok. Ne diyeceğim? Para onda. Surat asmaya mı geldim buraya?
Sen geldiğime dua et. Ne söyleyeceksen söyle Cemil.
Yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım İffet. Kaç kere söyledim bunu sana. Bak, şu araba tamirden çıkar çıkmaz isterim seni. Hemen evleniriz.
Ben çok duydum bunları senden Cemil.
Hala inanmıyor musun seni sevdiğime? Ne yapayım, mahalleyi de mi yakayım? Bak yak dersen vallahi yakarım kız. Gül kız biraz böyle işte. O kadar özledim ki senin gülmeni. Şu işler bir yoluna girsin. Söz hemen evleniriz.
Hep aynı laflar Cemil. Artık konuşma. Yap ne yapacaksan ne olur ama konuşma. Bir senedir aynı şeyleri söyleyip duruyorsun zaten.
Yarın yüzük bakmaya gitsek mi?
Nasıl?
Yani param olmayabilir ama kredi kartı diye bir icat var. 12 taksite böldürürüz.
<laughs> Deli, <laughs> manyak, <laughs> hasta. Bırak beni.
Bırakmam seni İffet.
Benim gitmem lazım, geç kaldım.
İyi. Ben bırakırım o zaman seni.
<laughs> Neyle bırakacaksın, otobüsle mi? Ben basarım akbilimi.
Bak bak sen. Geç bakalım sen benimle dalganı. Yarın gideceğiz mi yüzük bakmaya?
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah. Hayırlı akşamlar Kudret abi.
Sağ ol, geçmiş olsun Cemil.
Eyvallah, sağ ol abi. Afiyet olsun.
Gelsene usta.
Ne yapıyorsun lan?
Ne içersin? Aman sen fazla içme. Sonra garip garip hareketler yapıyorsun. Meyhaneyi yakarsın. Allah korusun.
Kudret abi, şu masayı donatsana be abi.
Şimdi geliyor.
Bakıyorum keyifler 1500.
Nasıl olmasın be Ersin? İffet'le şahaneyiz oğlum, her şey eskisi gibi. Biraz önce sigortacıyı da bağladım.
Koskoca şirketi nasıl ayarladın? Hayret bir şeysin.
Samet sağ olsun, tereyağından kıl çeker gibi çözecek o meseleyi. 15 güne kadar da araba çıkıyor mis gibi. Bütün parçalar değişiyor oğlum. Cebimden de 5 kuruş para çıkmayacak. Feyyaz'la da barıştık.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Oo, afiyet olsun.
Eyvallah.
Feyyaz'ım ne haber ya, otur.
Ha, ben sana şunu bırakmaya geldim. Benim arabanın yedek anahtarları. Artık geceleri de sen çalışırsın. Yani araban çıkana kadar. Ne de olsa evli barklı adam sayılırsın artık. Bir sürü masrafın olacak. Bizim de çorbada bir tuzumuz olsun dedim.
Ulan kazandığın zaten sana yetmiyor.
Ya oğlum kardeş değil miyiz biz? Şimdi benim kardeşim evlenecek. Ben ona yardım etmeyecek miyim? Hadi al. Hadi hadi uzatma, al şunu.
İyi ver o zaman.
Hadi ben kalkayım o zaman. Serpil'i yemeğe bekliyor. Size afiyet olsun.
Selam söyle.
Ha. Böyle içkili çıkma işe.
Allah Allah. Şimdi sen baya baya İffet'le evleniyorsun yani. Büyük yanlış yapıyorsun usta. Paranız yok, pulunuz yok. Ömür boyu sürünürsünüz artık. Madem evleneceksin, Betül'le evlen kardeşim. Ah sendeki şans bende olacaktı.
Koç. Gel bakayım böyle. Kaç para güller?
10 lira.
10 lira mı? Al bakalım sana 10 lira. Bunu da koy cebine. Tamam. Ben teşekkür ederim. Velet seni.
İffet'e mi aldın çiçekleri?
Evet.
Kendini çürütüyorsun. Ya bu çiçekler gibi solup solacaksın.
Ersin senle de bir şey konuşulmuyor. Amma uzattın lan.
O arıyor değil mi?
Ay evet o arıyor. Hep sana ne ya? Koy babamın rakısını. Efendim Cemil.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cemil.
Betül. Ne işin var bu saatte burada?
Nasılsın?
İyiyim. Sen iyi misin?
İffet'le evleniyormuşsunuz. Ben sana mutluluk dilemek istedim. Cemil, ben seni çok seviyorum.
Betül.
Ne olur kızma bana. Ben seni ilk günden beri, en başından beri çok seviyorum. Çok mutlu ol.
Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan seni bekleyeceğim zaten. Evime düşen birkaç saç telin olmadan buna var mı müsaaden?
Cemil.
Gel annem gel.
Cemil biliyorum canın sıkkın. Sana söylemeyecektim ama bankadan aradılar. Taksit mi ne? Gecikmiş ödeyin diyorlar. Ne yapacağız oğlum?
Merak etme sen. Bakarız bir çaresine.
Daha taksitini ödemediğimiz araba yandı gitti. Şimdi neyle çalışıp ödeyeceksin yavrum?
Üzme sen kendini güzel anneciğim benim. Bak Feyyaz'ın taksiyle çalışmaya başladım benim araba çıkana kadar.
Yetecek mi taksitleri ödemeye?
<laughs> Yeter yeter. Sen takma o güzel kafana bunları. Allah kerim. Hadi sen şimdi git güzel güzel uyu. Hadi benim anam.
Tatlı oğlum benim. İyi geceler.
Hadi geç yat sen de dinlen.
Hadi bakalım.